Yıllardır derin bir uykuda olan Prenses Gün Işığı'nın ülkesinde kötü kalpli bir kara peri varmış. Bu kara peri ağaç kabuğundan yaptığı şatosunda tek dostu olan yarasa Black ile birlikte yaşarmış. Günlerden bir gün kara peri büyülü yüzüğüne baktığında uyuyan güzel gün ışığının cesur bir prens tarafından uyandırıldığını görmüş. Kara peri o kadar sinirlenmiş ki etrafı yeşil alevlerle çevrelenmiş.
Sakin ol kara peri. Öfkeyle harekete geçmenin zamanı değil.
Ah, gün ışığını gözlerini açtığına pişman edeceğim.
Diğer yanda ise prens gün ışığına beyaz bir at hediye etmiş. İsmini Luna koydukları bu boynuzlu atın bir de sihirli kanatları varmış. Prenses hemen Luna'nın sırtına binmiş ve gökyüzünde uçmaya başlamış.
<laughs> Bu harika. Daha yükseğe Luna, daha yükseğe hadi.
Gün ışığının mutluluğunu gören kara peri öfkeyle dolmuş.
Sakin olun majesteleri. Siz çok güçlüsünüz.
Kara peri henüz küçük bir periyken bile diğer iyi perilere kötülükler yapar, onlara zarar verirmiş. Birinin üzerine çamur atar, diğerinin saçlarıyla dalga geçermiş.
Saçların çok çirkin, tıpkı geyik boynuzlarına benziyor.
Günün birinde kötü bir büyüyle Peri Sümbül'ün kanatlarına zarar verince, Peri Sümbül soluğu kralın yanında almış ve kara periyi ona şikayet etmiş.
Bu kadarı da fazla. Askerler, Kara Peri'yi ormanın en uzak, en sessiz ve ıssız bölgesine hapsedin.
Böylece kara peri ormanın derinliklerinde yapayalnız geçirmiş günlerini. Öyle ki etrafında renkli çiçekler açmıyor, hiçbir hayvan ormanın o ücra ıssız köşesine gelmiyormuş. Her gün ormandan çıkmanın yollarını arıyormuş fakat orman bir labirent gibi nereye yürüse kara peri aynı yere getiriyormuş. Tek başına üzgün şekilde dolaştığı bir gün tepesinde aniden bir yarasa belirmiş.
Sen, sen bir perisin değil mi? Ormanın bu ıssız tarafında tek başına ne yapıyorsun?
Ah, kral diğer perilere kötülük yaptığım için beni buraya hapsetti.
Hmm, Hmm, ne gibi kötülükler mesela?
Kara Peri iyi perilere verdiği zararlardan bahsedince yarasa çok keyiflenmiş. Çünkü o kötülüğün en büyük güç olduğuna inanıyormuş.
Güçlü olmak istiyorsan doğru yoldasın peri. Eğer beni hizmetkarın olarak kabul edersen sana gizemli büyüler bahşederim.
Gizemli büyüler mi? Beni bu durumdan kurtarabilecek büyüler gibi mi mesela?
Evet.
Yarasa Kara Peri'ye bir yüzük uzatmış. Kara Peri yüzüğü taktığı an gökyüzünde simsiyah bulutlar toplanmış, ağaçlara yıldırımlar düşmüş, yüzüktense kahkaha sesleri yankılanmış. Kara Peri yüzüğe baktığında gelecekte ne kadar güçlü ve kudretli biri olacağını görmüş. Böylece yarasayı kendine hizmetkar olarak kabul etmiş. Yıllar yılları kovalamış. Kara Peri yüzüğün verdiği güç sayesinde kendine o ıssız topraklarda ağaçtan oyma bir şato yapmış. Yarasa Blackie de onunla birlikte bu şatoda yaşamaya başlamış. Kara Peri kral ve kraliçenin bir çocuğu olduğu haberini yüzüğünden gördüğünde diğer iyi periler gibi krallığa davet edilmediği için çok öfkelenmiş. İşte o gün prensese her türlü kötülüğü yapmaktan geri kalmayacağına dair kendine bir söz vermiş.
Blackie, prensesi uyandığına pişman etmek istiyorum.
Benim aklımda bir plan var majesteleri.
Blackie aklındaki planı tüm detaylarıyla Kara Peri'ye anlatmış. Güneş kaybolup gökyüzünü yıldızlar kapladığında Kara Peri yüzüğünün gücüyle gün ışığının rüyasına girmiş.
Hmm, uyan artık prenses. Tüm kuşlar kurtarılmayı bekliyor. Onlara yardım etmelisin.
Ne? Nasıl? Kuşlara ne oldu?
Kara Peri gökyüzündeki tüm kuşların büyülendiğini, kuru dallarla sarmalanıp uçamadığını anlatmış.
Onları ancak sen kurtarabilirsin. Hadi uyan artık ve ormana koş.
Gün ışığı gece vakti korkuyla uyanmış. Kimselere haber vermeden kuşları kurtarmak için yola çıkmış. Ormana vardığında gerçekten de kuşları büyülenmiş bir şekilde kocaman bir ağacın kuru dallarında görmüş. Tam ağaca tırmanmaya çalışacakmış ki sisler içinden kara peri belirivermiş.
<laughs>
Sen, sen rüyamdaki perisin. Kuşlara bunu sen mi yaptın? Ama neden?
Eğer ağacın oyuğuna girmezsen kuşlar bir daha asla ötmeyecek ve uçamayacaklar.
Gün ışığı kuşları kurtarmak için ağaca girmeyi kabul etmiş. Fakat oyuğa girer girmez ağacın dalları uzayıp prensesi içine hapsetmiş.
Ah! Ah! Kara peri, istediğini yaptım. Kuşları özgür bırak.
Kuşlar mı? Aa, hangi kuşlar? <laughs>
İşte o an ağacın dallarındaki kuşlar puf diye yok olmuş.
Ne kuşlar ne de diğer hayvanlar bu ıssız ormana gelebilir prenses. Hepsi birer kandırmacaydı. Sadece sen sonsuza dek tek başına burada kalacaksın.
Gün ışığı kara perinin hain tuzağı karşısında ne yapacağını bilememiş. Çok çabalasa da dallardan kendini bir türlü kurtaramıyormuş. Sabah olduğunda gün ışığını hiçbir yerde bulamayan prens çok telaşlıymış. Onu bu halde gören beyaz at Luna yanına gelmiş.
Atla sırtıma. Gün ışığının kokusunu takip ederek onu bulabiliriz.
Luna görkemli kanatlarıyla gizemli ormana kadar uçmuş. Prensesin kokusunu aldığını fark ettiğinde ise hemen toprağa inmiş. Fakat ormandaki sessizlik ve karanlık onları bir hayli korkutmuş. Az ileride gün ışığının bir ağacın oyuğunda hapsolduğunu görmüşler.
Gün ışığı! Prensesim! Merak etme, seni kurtaracağız.
Ah, prensim. Ah, Luna.
Luna rengarenk kanatlarını açıp ağacın her yerine sihirli tozlar serpmiş. Kuru dallar birer birer kopup toprağa düşmüş. Böylece gün ışığı hapsolduğu oyuktan kurtulmuş.
Ah, buradan asla çıkamayacağımı sandım. Çok teşekkür ederim.
Prens ve prenses Luna ile birlikte krallığa geri dönmüşler. Gün ışığı da prens de asıl gücün kötülükte değil, aşkta ve dostlukta olduğunu biliyorlarmış. Öte yandan Kara Peri ise yenilgiyi asla kabul etmemiş. O hala aşkı ve dostluğu bozacak yeni planlar peşindeymiş.